Şimdi şu araba.
Hı hı.
Tamam mı? Bu bak park edeceğimiz yerin yanındaki bir sonraki arabayı referans alacağız. Tamam mı? Devam et.
Tamam.
Heh. Şimdi bu şekilde bu arabanın arka kısmını bizim arabanın benim oturduğum camın içine aldın. Baktığın noktadan öyle.
Evet.
Şu kısmını biraz daha bu direğe yaklaştırıyoruz. Tamam, bu şekilde. Tamam mı? Sonra ne yapıyoruz biliyor musun? Arabamızın önü ve burası kısa, uzunluğuna kısalığına bak. Burası daha dar, burası daha uzun. Eğer biz direksiyonu hemen bu tarafa bana doğru çevirip de geriye girmeye çalışırsak sonradaki arabanın üzerine gideriz.
Giremem.
Şu uzunluğu öne vermemiz lazım. Onun için arabamızı ileriye doğru küstüreceğiz. Yani arabanın arkasını çevireceğiz. Yani sen koltuğa otururken <coughs> hayır, ileri gideceğiz hayatım.
Hı.
Yürüt. Koltuğa otururken arkanı dönmüyor musun?
Evet.
Heh, aynen onun gibi düşün. Devam et. Tamam, dur. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ileri doğru.
Heh. Arabanın, evet. Evet, aynen bu şekilde. Hı hı. Geri vitesi de aldık.
Evet.
Bak arabanın arkası yavaş yavaş buradaki arabayı görüyor ve dokunmadığımızı hissediyoruz ve yanından geçiyoruz. Ha, bunda fazla ayrılmadığımız için gayet muntazam bir şekilde girdi. Biraz öncekinde öyle olmamıştı ama oldu yani. Öyle mi? Şimdi bir de karşıya bakıyorsun.
Aynen.
90 derece dik açıyı buldun mu? Bir de buraya bakıyorsun. Oldu mu diye. Şöyle aynadan da görebilirsin.
Oldu.
Oldu. Şimdi ne yapıyorsun?
<coughs> Şimdi ne yapıyoruz? Direksiyonumuzu düzlüyoruz.
Evet. Evet şimdi. Evet. Gene geri devam ediyoruz. Gene geri devam ediyoruz.
Ha, geri.
Evet. Hı hı. Gördüğün gibi gayet muntazam. Şimdi gene çıkalım.